Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. 30 saniyemiz var. Şu an Squid Game oynuyoruz arkadaşlar. İpek'le ikimiz oynuyoruz. Bakın buradayız. Hadi İpek.
Ben seni bekliyorum.
Nerede bekliyorum?
Heh, sen şusun herhalde. Bu mu? Evet.
Geliyorum. Heh.
Bak buradayım.
Hadi bakalım. Hadi çabuk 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 çabuk. 8, 7.
Ya oraya girme de gerek yok ya.
Ha, gerek yok mu? Tamam.
Yok.
Gerek yokmuş arkadaşlar. Birden panik yaptım. Ve oyunumuz başlıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Kırmızı ışık.
Bu bir... Ay ben burada kaldım. Hey. Of, ölenler çok. <clears throat> Hemen güzelce oynayalım. İpek lütfen dikkat et. Biraz daha hızlanabilir aslında. Değil mi? Ay çok heyecanlandım arkadaşlar. Yalnız 38 saniyemiz var. Hey! Ben hareket ettim galiba. Korktum birden.
Ben bitirdim.
Bitirdin mi?
Evet.
Ben daha bitirmedim arkadaşlar.
Anne çok arkadasın, gel. Heh.
Geldim.
Yeah.
İpek neredesin?
Buradayım, buradayım.
Heh. Arkadaşlar geçtik. Hey bebek, ne yapıyorsun burada sen bakayım? Bebek.
Bebek mi?
Bebeğin yüzünü göreyim. Bebek.
Üstüne çıkalım.
Bebek kız. Bebek kız.
Ağaca.
Bebek kız.
Ben onun üstüne çıkacağım.
Evet arkadaşlar bu oyunu geçtik bu arada. Çok mutlu oldum. Şimdi ikinci oyunumuz, ışıklar kapalı mı?
Ay.
Arkadaşlar burada herkes birbirine vuruyor. Ben böyle köşeye, kuytu bir köşeye gitmeyi düşünüyorum.
Şeydeki gibi hani banyoda kavga etmişlerdi.
Evet. Merdivenlerin arkasına saklanmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Ben de ama hiç kimse görmemesi lazım bizi.
Evet, şurada dursam ne olur?
Işık kapandı. Üstüme birisi atlarsa.
Kapandı, geliyorlar. İpek sakın ölme.
<gasps> Yanımda birisi var.
İpek hareket etme bak, ben burada. Çok karanlık oldu arkadaşlar. Ne oldu İpek?
Arka çocuk geliyordu.
İpek dikkat et.
Ay bu saniye bir bitiyor.
Evet 45 saniyemiz var. Ay, biri tam benim yanıma geliyor. Gelemiyor. Geldi geldi geldi. Arkadaşlar. Ama bir dakika, haksızlık bu.
Üstüme atlıyor.
Haksızlık bu. Bana ellemeyin.
Öldüm.
Bana.
Öldüm mü?
Hayır ölmüyorum ama öleceğim galiba.
Aa!
Çocuklar ay bir şey oluyor bana.
Aa!
Herkesi öldüreceğim.
Aa! Üstüme birisi atlamasın.
Arkadaşlar ya 20 saniye var. 20 saniye. 20 saniye var arkadaşlar. Var mı İpek? İpek kaptırıyor kendini arkadaşlar. Hep zıpla bak. Hep zıpla. Ben kimse...
Zıplayınca geliyorlar.
Yo, ben herkesi geçiyorum arkadaşlar.
Sağlık şeyimiz yazıyor.
Arkadaşlar son 5 saniye. Son 5 saniye. Bakın ben zıpladığım için beni vuramıyorlar.
Vallahi ben çıktım, ben çıktım.
Arkadaşlar geçtik.
Evet.
İpek neredesin?
Sen neredesin? Ha anne.
Buradayım. Ay kurtulduk arkadaşlar.
Ay şimdi döndük bakalım.
Altı bacak çok zor. Aa,
Bilmiyorum artık onu.
gel şu baştakine gel.
Ya ben geldim.
Ha, şuraya gel.
Geldim.
Neredesin?
Buradayım.
Hani ha tamam.
Yanındayım.
Tamam burada İpek arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım inşallah aynı grupta oluruz İpek.
Ama sen yapamazsın.
Yapıyorum ama niye yapamayayım? Yapmıştım çünkü bir kere.
Ben de bir kere yapmıştım ama.
Evet arkadaşlar bakalım hangi grup? İpek aynı grupta mıyız?
Ben...
Nerede belli?
Evet anne.
Nereden belli?
Bak.
Bakayım.
Evet.
Hayır.
Anne hayır, aynı gruptayız.
Öyle mi?
Bak ben
Ha, evet, evet, evet. Şimdi kimde sıra? Baştaki kız. Oho, kızlar. İpek'le aynı yan yanayız bakın. Ben şapkalı, kırmızı şapkalı, İpek de yanımdaki uzun saçlı kız. Şimdi sıra bende galiba İpek. Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Evet sonra bende. Ne geldi?
Taşı devir. Ah yandık. Fırlat. Ne oldu? Devirdim arkadaşlar.
Ben de.
Evet İpek sende sıra. Ne var acaba şimdi?
Bilmiyorum. Bu ne?
Bakalım. Ne o? Evet hepsine bas.
Tamam gerek yok.
Hepsini aynı anda yok et. Devam et. Takım olalım diyor. Takımı zaten biz gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Değil mi? Bakın. Takımı zaten İpek yapacak şimdi. İpek biraz daha hızlan diyorlar. Ama İpek zaten yapar. Yaptın mı İpek? Hadi diyor. Bakayım. Evet İpek de yaptı arkadaşlar.
Sonra bitti.
Şimdi sıra bu mavi saçlı çocukta. Hadi bakalım Maviş. Sen de hızlı yap. Hadi diyorlar.
Oo,
Bakalım bu arada süremiz 50 saniye var.
biz bitirdik ki.
Bitirmedik. Nasıl bitireceğiz?
Hayır 5'e geleceğiz.
5'e geleceğiz ya.
Bitecek sonra.
Ve son turumuz arkadaşlar. Ve ama 40 saniyemiz var. Hızlı. Şu son turdaki arkadaş hızlı yapması lazım. Değil mi? Arkadaşlar bunu da geçersek Kukula Kuntatan ona geçeceğiz. Bakalım çok merak ediyorum.
Ben onu da öyle bilirim ama.
Ben de orada öyle bilirim. Çünkü o dolaplar olayı, sıkıntı kapılar olayı. Hadi ama.
En güzel,
Heh, ve geçtik arkadaşlar. Geçtik.
en güzeli, en rahat bu biliyor musun?
Evet.
Öbürleri çok panikli.
Evet. Geçtik arkadaşlar. İpek. Geçtik. Geçtik.
Evet.
Arkadaşlar çok mutluyuz. Kaç saniye kalmış? 16 saniye kalmış. Ama biz geçtik bakın. Evet arkadaşlar bu tur çok zor. Çünkü burada kapılar da üçer kişi ise 3 kişinin üstünde olmayacak.
Anne gel yanıma anne.
Birimiz dışarıda kalacağız yani.
Anne neredesin?
Buradayım İpek.
Yoksun. Ha anne buradasın, dur yerinde.
Evet buradayım. Uhuhu, çok güzel değil mi İpek?
Evet.
Herkes benim önüme geliyor ama. İpek artık karışık takılırız. Yapacak bir şey yok. Çünkü çok karışık burası. Hiçbir şey göremiyorum. Arkadaşlar hadi şarkıyı söyleyelim birlikte.
Ringa ringa ri, ringa ringa ri, El el.
Şimdi duracak, dikkatli gidelim. Kaç kişilikse ona göre gideceğiz artık, değil mi?
Ben 3 kişi diye için.
Hadi. Ay gidemedim.
Anne iki ise ikimiz, tamam mı?
Panik yaptım arkadaşlar.
He?
Evet, iki İpek gel.
Anne gel anne. Anne buradayım.
Neredesin İpek? Ha, tamam hadi gel.
Anne. Ya girsene.
Nereye getirelim?
Anne gel buraya.
Zekalı. Gel buraya girdim.
Ben girdim.
Gel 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 buradayım.
Ya anne sen gel.
Gel, hayır İpek'ciğim gelir misin?
Ya sen gel. Ya anne ben senin nerede olduğunu bilmiyorum.
Tamam gelme. Zaten bunu ayrı takılalım. Acele ettin. Beni gördü ama beni takip etmedi.
Ya ben de görmedim ya.
Yapacak bir şey yok. Yandı. Bekledim. Gir diyor, bir kapıya gir dedi. Bir kapıya girdim ama kendisi başka bir kapıya girdi. Yapacak bir şey yok. Önce beni niye takip etmiyorsun? Beni takip etmek zorundasın değil mi? Yapacak bir şey yok. Bir kişi daha gelmesi lazım. 3 kişi olmamız lazım arkadaşlar şu an. Bakalım 3 kişimiz. Evet, 3 kişiyiz şu an. Evet arkadaşlar, ilerlemeye çalışacağım. Bakalım ne olacak. Squid Game'de nereye kadar gideceğim? Oo, birileri vuruluyor. Evet bakın. Oo, vuruldular. Şimdi bakalım arkadaşlar ben nereye kadar gidebileceğim? Çok merak ediyorum. Bence burada herkes ayrı takılmalı. Mantık olarak odur. Değil mi İpek'ciğim? Ayrı takılman gerekiyordu. Bir de diyorum ki İpek hadi gir diyorum.
Ya ben sana diyorum.
Ben de gireceğim diyorum. Diyor ki sen gir. Sen tek takılacaksın. Tamam mı? Bundan sonra sen tek takılacaksın. Ben tek takılacağım. O yüzden bu şekilde yapacağız artık. Bakalım ben arkadaşlar nasıl yenebilecek miyim? Ben şu an kimse gelmedi. Ben tekim arkadaşlar. Yok mu kimse? Hey çocuklar, nereye giriyoruz? Şuraya girelim. Şuraya girdim. Aa arkadaşlar. Hiç kimse gelmedi. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.